Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere güzel oyuncu Songül Öden hakkında magazinde yer alan haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Biliyorsunuz ki Songül Öden e, hamile, hamilelik sürecini de e, ilk defa anlattı. Atatürk dizisinde Mustafa Kemal'in annesi Zübeyde Hanım'a hayat veren Songül Öden şimdilerde ilk bebeğine hamile. Songül Öden önceki gün Sarıyer'de kameralara e, yansıdı. Ayaküstü e, sohbet eden ve soruları yanıtlayan Songül Öden, hamilelik süreciyle alakalı merak edilen, edilenleri de yanıtladı. Son olarak Oğlum isimli dizide izleyici karşısına çıkan kırk dört yaşındaki Songül Öden, iki bin yirmi tarihinde iş insanı Arman Bıçakçı ile evlenmişti. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden ünlü isim, hamile olduğu ise geçtiğimiz aylarda ortaya çıkmıştı. Songül Öden önceki gün Balta Limanı'ndaki bir mekanda görüntülendi. Yaklaşık yarım saat kaldığı mekanda gazeteciler de röportaj isteğini de kırmayarak Birleşmiş Milletler ile birlikte Cumhuriyet Bayramı ve yüzüncü yılımızla ilgili bir çekimim var, oraya gidiyorum dedi. Çok konuşulan Atatürk filmiyle ilgili düşüncelerini de dile getiren oyuncu, duygularımı söylemek ve kelimelere dökmek çok zor, mutlaka izleyin. Çok duygusal bir iş oldu benim için. Bu projede yer, e, bu projede ben çalışmayıp başkası da çalışsaydı yine çok önemseyeceğim bir iş olacaktı. Ama iyi ki ben çalıştım. Tepkiler de çok güzeldi. Herkes Atatürk'ü görmediğimiz yönleriyle gördük dedi. Ben de sabırsızlanıyorum diye konuştu. Muhabirlerin hamileliğiniz nasıl gidiyor, aşerdiniz mi hiç sorusuna e, güzel oyuncu hamilelik güzel geçiyor. Mide bulantısı ve reflü dışında tabii ki. Hamilelik sürecinde eşimi de hiç zorlamadım. Sadece bir kere karpuz istemiştim. Ona aşerdim yani. Herkes ister, ne var bunda diyerek cevap verdi. Oyuncu doğum için hiçbir hazırlık yapmadığını, yapmadığını da dile getirerek önce bir gelsin, ben alışveriş yapmadım ama arkadaşlarım yapıyor, doğduğunda yaparım dedi. Muhabirlerin isim düşündünüz mü sorusuna ise onu size söylemem, şaka bir yana aklımda isimler var ama tam emin değilim diyerek cevap verdi. Ee, Songül Öden hakkında magazinde yer alan en son haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.